Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Emma ba'd. Çok aziz kardeşlerim, bir evvelki sohbetimizde kısaca gusül abdestini anlattık. Farz olan guslü anlattık. Müslümanlar sadece farz olan, nereden bu? Abdestin dışındaki farzlarını anlatıyoruz. Hadesten taharet, gözle görülmeyen pisliklerden, büyük pislikten, büyük pisliğin, büyük hadesin adı cünüplüktür. Ondan kurtulmak için gusledeceğiz. Küçük hades ise abdestsiz olmaktır. Dedik ki mümkün mertebe abdestsiz gezmemeye dikkat ve itina edeceğiz. Bir hatıra nakledeyim. Hatıralar insan dinleyenlerin akıllarında çok kalır. Büyük Evliyaullah'tan Zünnun-u Mısri Hazretleri var. O diyor ki, ömrümde beni bir hanımefendi öyle mahcup etti ki, yani hala tesir üzerimde, hatırladıkça diyor terliyorum. Nasıl oldu diyorlar. Diyor ki abdest almak üzere bir sarayın avlusuna girdim. Şadırvanda abdest alacağım. Kollarımı sıvadım. Bir hanımefendi seslendi. Zünnun dedi. Başımı kaldırdım. Balkondan veya pencereden bir hanımefendi bana şunu söyledi. Zünnun, seni uzaktan gördüm. Akıllı bir adama benzettim. Biraz daha yaklaştın, bir alime benzettim. Biraz daha yaklaştın, bir veliye, bir arifi billaha benzettim. Ama neticede baktım ki sen ne akıllı, ne alim, ne de arifmişsin. Niye dedim? Dedi ki, akıllı olsaydın, nefsin gibi düşmanın varken abdestsiz dolaşmazdın. Silahsız gezmezdin. Abdest müminin silahıdır. Peygamberimiz öyle buyuruyor. İkincisi, eğer alim olsaydın, ilminle amel eder, yine abdestsiz gezmezdin. Üçüncüsü, seni bir veliye, bir arifi billaha benzettim. Eğer bir veli, bir arif olsaydın, bana bakmazdın. Bir erkeğin kendisine nikahı caiz olan hanımlara bir kere isabet ederse, Fahri Kainat Efendimiz, ya Ali ya Muaz, iki büyük sahabiye, Buyurdu ki birinci bakış sizdendir. İkinci bakış, yani şehvetle bakış, yani merakla araştırarak bakış, şeytanın zehirli oklarından bir oktur. O zehirli ok doğrudan oku atanın kalbine saplanır ve ölüme sebep olur. Manevi ölüm, insani ölüme sebep olur. Onun için ben seni bir velide olmadığını gördüm diyerek beni mahcup ettidir. O bakımdan akıllı bir Müslüman abdestsiz gezmemeli. Guslü de icap eder etmez ilk fırsatta guslünü yapmalıdır. Şimdi geldik abdeste. Abdest, öyle anları bazı insanlar var ki mesela İmam-ı Azam Efendimiz için 40 yıl yattı abdestiyle sabah namazını kıldığı rivayeti var. Başka bir veli var ki bugünkü öğle abdestiyle yarının öğle namazına kadar devam ettiği kesin rivayetleri var ve doğrudur bunlar. Anlaşılıyor ki bu adamlar bizim gibi doyasıya yemeyen ve yediğini içtiğini ibadetle mahseden, bitiren insanlardır. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak abdesti tarif etmiş. Bir kere daha tercüme edeyim. Rabbimiz şöyle emrediyor. Ey iman edenler! Yüzünüzü yıkayınız. Abdesti tarif ediyor. Kollarınızı dirseklerinize kadar yıkayınız. Ve başınızı meshediniz. Ayaklarınızı da tümsek kemiklerine kadar yıkayınız. Bu dört farz. Ama şimdi Peygamber Efendimiz abdesti nasıl tarif etmiş? Bu dört ana esas. Bunlardan biri eksik olursa abdestin iadesi lazım gelir. Veya bu dörtten birisinde kuru yer kaldıysa ıslak elimizle orayı, kuru kalmış yeri muhakkak ıslatmamız lazım. Yani abdest suyu oraya değecek. Burada sevgili Peygamberimizin bir müjdesini unutmayasınız diye sizinle paylaşayım. Fahri Kainat Efendimiz şöyle emrediyor. Abdest sıradan bir ibadet değildir.
İmam Şibli rahmetullahi aleyhil Bari Efendimiz şöyle buyuruyor. Abdest infisaldır. Namaz ittisaldır. Yani abdest dünyadan ayrılmaktır. Namaz ise Allah'a kavuşmaktır. Abdest dünya ve nefsaniyetten ayrılmak, namaz ise Allah'a kavuşmaktır. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin abdeste öğrettiklerine gelelim. Hani diyorlar ya bize Kur'an yeter, amenna ve saddakna. Ama sen bu ayeti kerimede ve abdestle ilgili başka bir ayette Peygamberimizin öğrettiklerinden hiçbirisini bulamazsın. Nedir o? Bir, namaz için evvela şunu unutmayalım. Müminin üç yerinin temiz olması lazım. Namaz kıldığı yer, elbisesi, bir de bedeni, derisi. Bu üçü temiz olmadan huzur Rabbul Alemine durulmaz. Bunların temizliği muhkem yapılacak. Evvela mümkünse abdest aldığımız yer temiz olacak. İki, abdest sularının üzerimize sıçramayacağı. Bundan kastım evvelden bir leğende abdest alınırdı, çevreye sıçramazdı. Su iktisatlı kullanılırdı. Ama şimdi musluğu açıyor vatandaş, sonuna kadar kullanıyor. Kur'an-ı Kerim'de bunu bulamazsın ama fıkıh kitaplarında bulursun. Peygamber Efendimizin öğretilerinde vardır. Abdest alırken bile deniz kenarında abdest alan sahabinin kullanma tarzına Efendimiz müdahale ederek şöyle buyurmuştur. Bu ne kadar israf? Ya Resulallah, bura deniz. Ne var bunda ki? İyi ama israfa alışmayın. İsraf edenler, Kur'an-ı Kerim tabiri. İnnel mübezzirin kânû ihvâne şeyatîn. Alışanlar, atasözüdür bu. Kudurandan beterdir. Kötülüğe, yanlışa, israfa kendimizi alıştırmayacağız. Onun için abdest aldığımız yerde abdest sularının üzerimize sıçramayacağı bir atmosfer hazırlamak zorundayız. Evvela Euzu Besmele ile başlayacağız. Bu kaideyi unutmayalım. Küllü emrin zibalin lem yübde Bismillahirrahmanirrahim fehuve ebter. Sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatü vesselam Efendimiz emrediyor ki hangi iş ki Besmelesiz başlar, Allah'ın ismini zikretmeden başlar, onun sonu ebterdir. Onda hayır olmaz. Şimdi şunu söyleyecektim. Efendimiz bir müjde veriyor. Men tevadda'a kema ümir gufira lehu ma tegaddeme min dembi. Kim benden öğrendiği gibi, emrolunduğu gibi abdest alırsa anadan doğma günahsız olur. Bu ne müthiş bir müjde. Abdest sıradan bir ibadet değil. Hazreti Ayşe-i Kübra radıyallahu anha validemiz diyor ki, Allah'a kasem ederim ki Adem Aleyhisselam'dan Resul-i Zişan Efendimiz'e kadar gelen insanlar arasında sahabe-i kiram kadar birbirini seven bir nesil gelmemiştir. Ama sahabe-i kiram namaz için abdestte durduklarında birbirlerini tanımaz hale gelirler, renkleri sararırdı. Ve huzur Rabbul Alemine çıkacakları için abdestlerini itina ile alırlardı. Temiz bir yerde. Mümkünse yönümüzü kıbleye dönerek, unutarak kıbleye dönmedik, kıyamet kopmaz. Abdest de abdesttir. Ama Peygamberimizin öğrettiği gibi abdestini alacaksın veya en azından Kur'an-ı Kerim'in tarif ettiği 4 farzı yerine getireceksin. Rabia'yı, Erbaa'yı. Şimdi 4 farza başlamadan evvel niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. Bismillahirrahmanirrahim. Önce ellerimizi yıkayacağız. Bu sünnettir Efendimizin öğrettiği. Yıkarken sadece yıkamak değil, parmaklarımızın arasını hilallayacağız. Abdest suyunun parmak aralarına değmesine itina edeceğiz. Peygamberimiz böyle yaptığı için de sünnet olarak yaparsak ayrıca sevabımız ve ecrimiz 2'ye, 3'e, 5'e, 10'a bir gayri hesaba kadar katlar. O böyle yaptı diye yapmak sıradan bir olay değil. Sünnet disiplinimizdir bu. Ve Peygamberimiz buyuruyor ki abdest alanın bütün günahları ve seyyiatı parmaklarının ucundan abdest suları dökülürken beraber bütün günahları dökülür gider. Abdeste niyet ettik, Euzu besmelemizi çektik, ellerimizi yıkadık sağ elimizle. 3 defa ağzımıza su vereceğiz. Gusülde ağzın içi farzdır. Yıkanmazsa olmaz. Ama abdestte sehven unutsak Bir sünneti terk etmiş oluruz. Kasten terk edenin abdesti mekruh olur. Olmaz değil. Mekruh olur demek olmaz demek değildir. Yani güzel olmamıştır. Peygamberimizin tarif ettiği gibi yapamamışız demektir. Onu hem yapacağız hem de Peygamberimiz nasıl yapardı? Ağzına dolu dolu su verir, ağzının içinin tamamını abdest sularının massetmesini, dokunmasını, meshetmesini temin ederdi. Burnumuza da 3 defa su verdik. Burnumuzu sümkürürken taharet tarif ettik bundan evvelki sohbette. Taharette şu iki parmağı kullanmayacağız. Bu üç parmağı kullanacağız ama abdestte burnumuzu sümkürürken sağ elimizi yine kullanmayacağız. Sol elimizin bu iki parmağıyla burnumuzu sümküreceğiz ve temizleyeceğiz. Ağzımıza su verdik, burnumuza su verdik. Böyle bazı arkadaşlar yüzüne abdest suyunu çarparken çevredekilerin yüzlerini de sıçratıyorlar. Öyle değil. Vücudun, yüzün tamamına abdest sularını değirtecek şekilde çarpmadan suyu sirayet ettireceğiz. Mümkünse sakalları seyrek olanlar abdest sularını sakallarının diplerine ulaştıracaklar. Ama çok sık olanlar da sakalın dışını yıkarlarsa kafi gelir. Peki nereden nereye yıkacağız? Kur'an'da bu tarif yoktur. فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ var Kur'an-ı Kerim'de. Yüzünüzü yıkayınız. Başın kıl bittiği bir yer var. Alında. Oradan kulak yumuşağından, çene altından beriyi yıkayacağız. Bazı kimseler sadece yüzün önünü yıkıyor, çene altını yıkamıyor. Şu çene altımıza da abdest sularımızı sirayet ettireceğiz. 3 defa yıkamak sünnettir. 2 defa yıkarsan mekruh olur, cimriliktir. 4 defa yıkarsan bu defa harama yakın mekruh olur, israftır. İkisi de doğru değil. Peygamber Efendimiz 3 defa 3 avuç suyla mübarek yüzlerini yıkamışlar ve abdest sularını göz çukurlarına isabet ettirebilmek için şehadet parmaklarıyla kelime-i şehadet okuyarak abdest sularını göz çukurlarına dokundurmaya itina göstermişlerdir ki bu da sünnettir. Yüzümüzü yıkadık. Sevgili Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'de فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ ve اَيْدِيَكُمْ اِلَى الْمَرَافِقِ diyor. Kollarınızı dirseklere kadar yıkayın.
Burada hangi kolumu önce yıkayayım sorusu aklına gelir ama Kur'an'da bulamazsın sen. Nereye gideceğiz? Peygamber Efendimiz'e soracağız. Peygamber Efendimiz buyurdu ki dirseklere kadar yıkayın ama her kim mahşer meydanında Peygamberimize şu soru soruldu. Ya Resulallah, yarın ümmetlerinizi mahşer meydanında nasıl tanıyacaksınız? Efendimiz buyurdu ki abdest alanların abdest organları abdestteki ihlaslarına göre parlayacak. Her kim abdest organlarının şualarının daha parlak olmasını arzu ediyorsa dirseklerini daha geriye doğru yıkasınlar. Yani ta geriye doğru çeksinler, dirsekten bir dört parmak geriye kadar da yıkasınlar ki abdest uzuvları parlasın. Önce sağdan, önce soldan başlayamazsın. Başlarsan mekruh olur. Önce sağı yıkayacaksın, sonra sol kolu yıkayacaksın. Yine 3 defa yıkayacağız. Bir yıkarsak, iki yıkarsak mekruh olur. 3 yıkarsak sünnete uygun olur. 4 yıkarsak harama yakın mekruh olur. Tahrimen mekruh olur, israf olur. İslam dini cimriliği reddettiği gibi israfı da şiddetle reddetmiştir. Bir ibadet yaparken içine kabahat koymayacağız. Geldik Kur'an-ı Kerim'de emredilen 3. farza. Kur'an-ı Kerim'in ifadesi şöyle. Vemsehu bi ruusikum. Başlarınızı meshediniz. Mesh nedir? Islak eli bu başa koymaktan ibarettir. Böyle yaparsak başa mesh görevini yapmış oluruz. Islak, yani böyle su akarak değil. Su değmiş elimizi başımıza koyacağız, o kadar. Ama abdest sularının değdiği yere cehennem dokunmaz diyoruz ya, Fahri Kainat Efendimizin öğrettiği, bakın bu eli benim gösterdiğim gibi şu öndeki üç parmakla beraber önden arkaya doğru ta enseye kadar sürersek buna kablayu mesh denilir. Başın tamamına dokunmuş oluruz. Geriye şu iki parmaklarımız kalır. Bunun şehadet parmağını kulağımıza takar. Baş parmağımızı da kulağımızın arkasına sürer. Şimdi elimizin arkasını kullanmadık. Elimizin arkasıyla da ensemizi geriden öne kadar meshettik mi buradan yukarıyı cehennemden kurtarmış oluruz inşallah. Bu da sünnete en uygun olan mesh adetimizdir. Geriye iki ayaklarımız kaldı.
Ve arculeküm, ayaklarınızı da ilel kâbeyn, tümsek kemiklerine kadar. Nasıl yıkayacağız? Kur'an-ı Kerim bu kadar söylüyor. Tümsek kemiklerine kadar ayaklarınızı diyor. Önce sağ ayağımız. Sağ ayağımızın şehadet parmağı arasından başlayarak parmaklarımızın arasına abdest sularımızı isabet ettireceğiz. Sonra da sol ayağımızı yıkayacağız. Kaç defa yıkayacağız? 3 defa. Yine parmak aralarına abdest sularını elimizle sirayet ettireceğiz. Böylece abdestimizi tamamladıktan sonra, şimdi hepsi bitti mi? Eksiğimiz şudur. Abdest uzuvlarını yıkarken mümin ahirete gider. Ağzına su verirken der ki, Allah'ım senin ismini zikretmeye, Kur'an-ı Hakîm'i okumaya bana yardım et. Allahümme ainni ala zikrik ve tilaveti kitabik. Ağzına 3 defa su verir. Burnuna su verirken Ya Rabbi bana cennet kokularını koklat der. Sonra yüzünü yıkarken Allah'ım yarın mahşerde kimilerinin yüzü simsiyah olacak. Kimilerinin yüzü ayın 14'ü gibi güneş gibi parlayacak. Benim yüzümü ayın 14'ü gibi parlayanlardan eyle. Allahümme beyyid vecihi yevme tebyaddu vücuhun ve tesvettü vücuh. Arapçasını söylersen manasını anlayarak aliyül ala. Söyleyemezsen Türkçesini de söylemek maksadı hasıl eder ve sünneti ifa etmiş olursun. Sonra kollarımızı yıkarken Allah'ım kitabını sağ elinden alanlardan eyle ve kolay eyle. Sol elimizi yıkarken Allah'ım kitabını sol elinden alanlardan eyleme. Allahümme yemin kitabi biyedil yumna. Allah'ım kitabını sağ elinden alanlardan eyle. Ve la yemmin kitabi biyedil yusra. Sol elinden alanlardan eyleme. Hesabı kolay olanlardan eyle. Şimdi bunları da yıkadıktan sonra başa mesederken Allahümme ezilleni tahte zilli arşik. Allah'ım bakın mahşer meydanına gittik. Allah'ım Yarın mahşerde bir takım kimseleri arşın gölgesinde özel misafir edeceksin. Bizi de arşın gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmadığı 50.000 yıl devam eden o mahşer çilesinde arşın gölgesinde misafir olanlardan eyle. Ebu Hureyre'nin rivayetiyle bir hadis-i şerifte Fahri Kainat Efendimiz 7 sınıf insan arşın gölgesinde Allah'ın özel misafiri olacak. Bu 7'nin dışındakiler de var. Ama adaletli devlet idarecileri, gençliğini Allah'a ibadetle geçirenler, 5 vakit namazda gönlü camiye bağlı olanlar, Allah için buluşup Allah için ayrılanlar, sağ elinin verdiğini sol eline duyurmadan gizli sadaka verenler, gizli bir yerde zengin ve güzel bir kadın kendisini Yusuf'a Züleyha'nın davet ettiği gibi zinaya davet ettiğinde ben Allah'tan korkarım diyenler, bir de gecelerin ıssız anlarında Allah'ı zikredip gözlerinden gözyaşı dökenler arşın gölgesinde Allah'ın özel misafiri olacaklar. Allahümme zilleni tahte zilli arşik yevme la zille illa zillük. Sağ elimizle başımızı meshederken Ya Rabbi bizi de arşın gölgesinde gölgelendirdiklerinden eyle diyerek duamızı ve niyazımızı arz edeceğiz. Sonra kulaklarımızı meshederken Allahümme esmeni münadil cennet. Allah'ım yarın mahşerde bize cennetin münadisini, cennete çağıranların sesini duymayı bize nasip eyle. Cennete davetiye olunduğu zaman kafirler duymayacak zaten. Sonra Allah'ım bize cehenneme çağıranların sesini duyanlardan eyleme deyip ensemize de elimizin arkasıyla meshederken Allahümme atik rakabeti minen nar ve eûzü bike mines selasili vel ağlal. Ya Rabbi boynumuzu cehennem ateşinden, cehennem halkalarından muhafaza eyle, azat eyle. Bizi boynuna cehennem halkası takılanlardan eyleme diye niyazda bulunacağız. Ve inşallah Rabbimiz dualarımızı kabul edecek. Geldik ayaklarımıza, ayaklarımızı da yıkarken Ya Rabbi bu ayaklarla cenneti alaya kadar yürümeyi bize nasip eyle. Sol ayağımızı yıkarken cehenneme kadar yürüyen ayaklardan eyleme Ya Rabbi. Bizi Nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber Allahümme edhilni el cennete ma'an nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâi ve salihin. Ya Rabbi bizi nebilerle, sıddıklarla, salihlerle beraber cennete girenlerden eyle. Ya Rabbi bizi cehenneme girenlerden eyleme diye niyaz edeceğiz. Abdest bittikten sonra %90 Müslümanın asla bilmediği zannında olmadığım İnna Enzelna suresini 3 defa okumak, İlmihal kitaplarında çocukken okumuştum. İlmihal'in kenarında der ki 50 yıllık nafile ibadete bedeldir. Bilmem kaç yıllık da seyyiatın affına sebeptir. Ama en mühimi Fahri Kainat Efendimizin sünnetini ifa etmektir. Şimdi iki sohbette hadesten tahareti bitirmiş olduk. Geldik necasetten taharete. Yani namazın şartlarından ikincisine. Onu gelecek sohbette anlatmak üzere kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Rıza Nillahil Fatiha.